Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu Brawl Stars bölümünde abi tamı tamına yetmiş bin kupa olacağız. Ve bu yetmiş bin kupayı dümdüz olmayacağız arkadaşlar. iki bin yirmi üç Dünya Finallerinin şampiyonu Zeta Division'ın en iyi oyuncularından Gero'yu yanımıza alacağız ve Gero ile beraber iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonu olmuş oyuncuyla beraber yetmiş bin kupa olacağız. İnanılmaz iyi gameplay'ler, yani oynanışlar sizleri bekliyor diyeyim. Hemen videoya geçeyim ama bu videoda bir kupa rekoru kıracağız. O yüzden videoya en az sizlerden bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, şu an yetmiş bin kupa için hazırız. Yanımızda iki bin yirmi üçün dünya şampiyonu olmuş takımının Zeta Division'ın oyuncusu Gero var arkadaşlar. Gero'nun profilini görüyorsunuz. Kendisi F U Goodman'de altmış yedi maksimum kazanma serisi var. Kendisi Saturn ikide. Yanımızda bu arada Yunus var. Yunus sen de hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Ve arkadaşlar en yüksek takım rütbesini, en yüksek solo rütbesini, en yüksek kupasını görüyorsunuz. üç üç zaferini, tek zaferini, çift zaferini görüyorsunuz. Profili bu şekilde. En sevdiği savaşçı Shelly ya da Mortis, ikisini, ikisini de koymuş. Savaşçıların da şu an dünya kit rekoru ona ait abi aynı zamanda. iki bin yüz sekiz kupa kit yapmış gördüğünüz gibi. İşi gücü bırakmış kit yapmış hocam. Yani diyecek bir şey yok. Biz de kit kasarken karşı karşıya gelmiştik bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Profili de bu şekilde Gero'nun gördüğünüz gibi. Dedim ki hani yetmiş bin kupa oluyoruz. yetmiş bin kupaya özel kim abi iki bin yirmi üç senesinin dünya e, finallerinin şampiyonu oldu? iki bin yirmi üç senesinin en iyi takımı kim oldu? Zeta Division. Dedim onların M V P'si kim? En iyi oyuncularından biri kim? Gero dedim. Gero'yla da yetmiş bin kupa yakışır dedim e, bu kanala ve arkadaşlar Gero'yu yanımıza getirdik. Ve arkadaşlar ilk startı veriyorum.
Evet.
Bu arada Gero'nun da sanırım bir kanalı var arkadaşlar. Merak edenler için de Gero'nun kanalını da açıklamalara bırakacağım. Onu da söyleyeyim diyelim. Ve hazırı verdim arkadaşlar. Gero'yla e, yetmiş bin kupa için ilk maçın startını vermiş bulunuyoruz. Gero da verirse başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, bir maçla da devam. Şöyle sola alacağım. Benim de birazcık elimin alışması lazım tabii. Şöyle hocam ye. Aldınız siz onu. Aynen öyle. Aynen öyle.
O iş bizde hocam. O bütün aksesuarları harcıyor.
Güzel güzel harcasın. Harcasın hocam, gayet iyi. Güzel yani bence. Ee, bizim Gero öldüremedi galiba, aynen. Hadi bakayım Gero. Vur. Güzel aldık.
Atıyorum ben o zaman.
Attın mı hocam? Gol mü? Gol azamı ve gol az arkadaşlar.
Gol hocam.
Evet, golümüzü attık abi, güzel. Gozel gozel gozel. Bu arada Yunus, Spike kostümü çok şekil değil mi?
Evet evet. Bence on numara Spike kostümü ya.
Ne dersin Spike kostümü hakkında? Şöyle şuraya bir atalım.
Oğlum burada mı? Lan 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 çalsam. Hayır adam çok güzel. Helal, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi hocam. yetmiş bin kupayı Gero, Gero ile oluyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda tabii çizgi film Spike kostümüyle de olmamak olmazdı yani. Çizgi film Spike'ı da çektik hocam.
Kostümlerimiz on numara bu arada. Ha. Üçümüzün de yani.
Evet evet. Hop.
Biz Spike değiliz ama.
İyi yani hocam, yapacak bir şey yok yani. Hop. Babalar gibi. Hop. Babalar gibi. Evet bu maçı kazandık.
Güzel.
Hızlıca devam. Devam hocam. Hadi bakayım. Evet bu sefer de Tomar yedi yüz elli üç geldi. Gero arkadaşlar dünya şampiyonu takımın en önemli oyuncularından bir tanesiydi. Hepsi tabii ki de önemli üç oyuncular ama sanırım en çok M V P olan oyuncusuydu. Zeta Division'ın dünya finallerde şampiyon olmasındaki en kilit oyunculardan biriydi dediğim gibi Gero. Ve Gero'ya bırakalım gol atsın hocam. Gero da bu arada Cordelius'la oynuyor. Yunus yine Maisie ile ben de arkadaşlar çizgi film Spike'la takılıyorum. yetmiş bin kupa olmak için efendim.
Bir like be arkadaşlar. yetmiş bin be. Öf.
Va, bu arada videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, like'ı başta istedim. Ondan sonra istememiştim ama like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu video en az Yunus kaç gelir? Bir iki bin bekliyorum ya hocam. iki bin be.
Benim içimden bin beş yüz geçiyordu. beş yüz de senden olsun. Ne olacak ya?
Ha bir beş yüz de benden olsun. Bir beş yüz de aslında Gero hatırı olursa iki bin beş yüz olabilir diye düşünüyorum. Abartma lan diyecektim. <laughs> Ah dedi orada. Burada adam var mı? Ha, yeni geldi, okey. Şöyle bir tane atalım oraya. Hop. Hocam ye bakayım. Şöyle bir alabilir misin ya? Rica etsem. Allah razı olsun hocam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hocam iki kişi var burada. Birazcık sıkıntı gibiler.
Biz bayıldık ya Jesse'ye.
Hayır ama tuttum. Tuttum, tuttum. Sen onu al. Aynen öyle. Aynen öyle Gero. Sen dünya şampiyonusun.
Güzel.
Aynen öyle moruk. Çok iyi bu arada, ona da attı. Çok iyi. Orada ben de iyi savundum yalnız ha. Boş oyuncu değiliz hocam. Şöyle bir en tatlı emojiyi de atalım. Var mı orada adam?
Yok yok. O bir deneyince şey yaptı ama.
Aa. Jesse de iyi gidiyormuş ya.
İleride.
Burada Jesse geçiriyor yani. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şimdi hocam yargı dağıtacağım.
Gel gel kızım gel.
Hiper şarj. Ulti. Gördün mü yargıyı nasıl dağıtılır? <laughs> Güzel. Güzeldi, güzel.
Helal olsun. on numara hareket hocam.
on numara, on numara. Geldik hocam.
Jesse var çalıda. Diğerleri doğmadı.
Güzel. Tomar sakin ol.
Güzel ulti, güzel ulti.
Hadi. Yine be, yine be, yine be. O ne yapıyor lan ultinin içinde? Manyak herhalde.
Ah lan.
Lan ultinin içinde ne yapıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar bir sıfır bu maçı da kazandık gibi duruyor. Ve bir diğer maçta devam edeceğiz. Gol azam hocam. Gol azamı son bir saniye gol gelir mi gelmedi.
Yok. Çizginin önünde kala kaldım ya.
Olsun, güzeldi güzeldi güzeldi. Şöyle bir bakalım. İlk başta birazcık arkadaşlar bozul e, şey yaptık, yenildik bir tane ama sonrasında toparladık.
Aldım aldım.
Şu an yenilgisiz devam ediyoruz. dokuz yüz kupaya da çıkarttık. Kazanma serisini tekrardan güzelleştirdik. Aslında bizim için ilk başta yenilmemiz daha iyi oldu çünkü e, daha uzun dört tane maça çıktı arkadaşlar. dört maç yapacağız. üç maçtı normalde. Daha uzun Gero ile oynamış olacağız abi. Daha iyi oldu. Devam edelim. E, ya da yok ya, Cordelius geçsin sağ.
Tamam.
Cordelius'un range yetmez.
Evet, o bula geçse daha iyi, doğru.
Evet, evet daha iyi olur. Orta geçelim ama koltukta da baksana iki kişi var şu an karşımda. Hadi bakalım hayırlısı.
Colt'un adı Colt. Tehlikeli.
Evet evet evet. İyi oynuyor şu an. Dodge'ları falan iyi yani. Kötü değil çocuğun. Gördün mü? Çok iyiydi. Hop, onu da yakaladım gibi bir şey. Hadi. Hadi gol mü geldi orada?
Gol mü geliyor? Yok.
Hmm. Gol gelebilir. Hadi getirirsiniz ya. Hadi. Hadi dünya şampiyonusun sen Gero hadi. Ne oluyor hocam? Aha.
Ee, bir şeyler yaşandı ama yemedi ya.
Yaşandı ve bitti diyorsun. Olsun.
Kısaca.
Olsun. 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 Olsun.
Ama güzel denemeydi. İyi niyetli.
Okey. O da düştü hocam. Güzel. E, topu getirelim kanka. Sen sağdan açılıyorum ben.
Tamam, geç, geçin geçelim.
Çok iyi Gero. Mükemmel oynamaya devam ediyor bu arada. Mükemmel oyun hocam Gero'dan. Aa!
Aa, olsun. İyi niyetli.
Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel. Attınız o golü. Attınız o golü. Bravo ke, bravo ke, bravo ke. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bu da gol. Bu da mı gol değil? Bu da gol. Evet şöyle sola doğru açıldım. Böyle gel bakalım Cano. Hop hop. Aman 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 aman. Sakin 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 sakin.
Tamam, bende burası.
Tamam güzel. En azından orada ultiler var hocam. Geçemezler öyle kolay kolay. Geleyim mi yardım oraya Yunus?
Ee, yo.
Helal güzel. Al gel hocam.
Adamlara yardım edeceksen gelebilirsin. Hayda.
Hayda. O neymiş lan öyle? Çizgi film Spike ve Gero'yla devam ki maçlar. Aa. Gol mü?
Gol mü geliyor?
Ay orada bul varmış. Gol değil, gol değil ama iyi oynadık orada. Ben de geliyorum hocam. Geliyorum.
Böyle sinirli Spike, tatlış Spike. White altmış dört, White altmış dört gitti ve gol azamı Gero yine atıyor mu? Aa, olmadı. Olsun.
Hayda.
Olsun. Al Gero, bu senin için. Aa, niye?
Hayda. Olsun be, olsun olsun.
<laughs> Olsun arkadaşlar.
Önemli değil.
Bak dünya şampiyonu bile atamıyorsa bizim de atamadığımızın bir açıklaması vardır diye düşünüyorum ve bu maçı da kazandık abi.
Ama ayıp olmasın diye ya.
Evet, evet o ayıp olmasın diye atmadım ben zaten. Yoksa hani adam ayıp olur şimdi. Adam atamadı, direğe vurdu. Aynısını ben atsam ayıp olurdu. Ve arkadaşlar artık son iki maça doğru gidiyoruz. Güzel, devam. Ve karşıda yine şöyle bir üçlü var. Ben sola gideceğim. Bizimki sağa gitsin hocam. Daha iyi olabilir. Cordelius! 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 Ya şu Cordelius ne yapıyor ya?
Sağlı sollu yapsın bana aynen.
Cordelius kendine gel ya. Öyle bir şey yok mu oğlum? Bak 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 Gero'ya bak, oyuncu mu be? Helal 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 Gero helal. Şöyle bir ye bakalım canım sen. Evet böyle, evet böyle moruk. Ee, şöyle bir hocam. Hocam attın golü.
Gol.
Güzel, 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 güzel. Güzel. Son bir maça doğru gidiyoruz. Gero ile efendim. Ya aldı beni ya. Lanet olası Cordelius. Kitliyor, e, kitleyip zıplıyor. Bir şey yapamıyorsunuz pek. Sola doğru gideceğim. Aa, sağa doğru gidiyorum.
Sağa geçsene, sağ, sağdan geldi.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum? Öldünüz oğlum. Baba burada defansta. Baba burada defansta, sıkıntı yok. Aa, atamadım topu ama güzel bir defans hocam. Evet, mükemmel bir hareketti en son. Seni çekti ama değil mi o?
Evet.
Alabilir, alırsa üzülme. Aa, adam öbür dünyaya geçti bizimki de.
E ben bu dünyada kaldım. Ha.
Gero da öbür dünyadan seni kurtardı mı? Ne yaptı o?
<chuckles> Diğerini kesti, ben orada kaldım. Böyle iki V S'li.
E şimdi ne yapacaksınız çocuklar? Çocuklar şimdi ne olacak çocuklar? Çocuklar yemedim mi sizi çocuklar? yetmiş bin kupa demedim mi? Demedim mi?
Ya.
Demedim mi? Demedim mi? Evet, Gero'yla ve Yunus'la devam ediyoruz arkadaşlar. Zeta Division'ın şampiyon takımı, şampiyon oyuncusu hocam. Kazanma serisinde artık ikiledik ve sanırım son maça gidiyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. En yüksek kupamdayım. E, altmış, altmış dokuz bin dokuz yüz doksan iki en yüksek kupam aynı zamanda ve dediğim gibi arkadaşlar dünya şampiyonu olan takımın Zeta Division'ın oyuncusu Gero ile efendim son maçı da tık, e, girmek için tıkladık efendim ve hadi bakalım yetmiş bin kupa geliyor arkadaşlar, öyle duruyor, yetmiş bin kupa geliyor. E, umarım da güzel bir maçla yetmiş bin kupayı getiririz. Evet, solda ben şeyle takılacağım gibi duruyor, Spike'la. Hadi bakalım yetmiş bin maçındayız. Şöyle like atmayı da unutmayın. Hala like gelmediyse hem yayındakiler hem videodakiler yayına ve videoya like atabilirler. Hocam bu niye sola geldi? Ne alakası var ya? Terbiyesizlik yapmayın, terbiyesiz adam.
Ay duruyor valla.
İki kişi de gelmezsiniz ya. Bum!
Lan bum ölsene. Ölmen lazım. Bum. yetmiş bin kupa maçında en iyisi ben olmam lazım ya. Öyle bir hissiyatım var. Aha aha Gero helal. Helal Gero. Helal Gero.
Haydi.
Sen dünya şampiyonu olmuş adamsın Gero. Bana mı verecek lan?
Geliyor.
Çocuk bana vermek istedi. Adam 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 adam. Adam şöyle bir kalp atalım. Şöyle bir kalp atalım Gero'ya. Bu arada dediğim gibi Gero'nun kanalını da açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. İsteyen onun da kanalına bir göz atabilir. Yunus goleme gidiyor. Yunus aldı.
O da öldü.
Yunus aldı. Gero'ya atacağım. Gero golü atacak mı?
Geliyor, gelmiyor.
Ve yetmiş bin kupa golünü de Gero ile beraber atmış olduk ve arkadaşlar Gero ile tam yetmiş bin kupa yapmış olduk nihayetinde.
Hadi bakayım.
Ben Gero'yu teşekkür ediyorum. yetmiş bin kupa arkadaşlar. yetmiş bin bir kupa aynı zamanda en yüksek kupam. Dediğim gibi videoyu da like atmayı unutmayın. Gero da ne yazmış? G G'si e, thanks diyelim arkadaşlar. E, şöyle bir kalbimizi atalım Gero için. Kalbi de yolladıktan sonra Gero'yu tekrardan teşekkür edelim. Zeta Division'ın dediğim gibi oyuncusu kendisi arkadaşlar. Şampiyon oyuncu geldi ve yetmiş bin kupaya bizlere yardım etti ve sonucunda da yetmiş bin bir kupa olduk arkadaşlar ve dediğim gibi en yüksek kupa. Supercell artık e, şey yapması lazım ya. elli bin kupanın üstüne bir kupa yolu eklesin de hocam ödüllerimizi toplayalım. yetmiş bin kupa olduk. Darısı da Yunus senin başına kardeşim.
Yaparız yaparız ya. Devam.
Ve arkadaşlar tabii ki de videoya like atmayı dediğim gibi unutmayınız efendim.
Kasmaya.
Ee, bugün de yetmiş bin kupa olduk. Bence de güzel maçlar da geçti. Gero'yla da güzel bir e, gameplay yaptığımızı düşünüyorum efendim. Umarım da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet abi, umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi gameplay bölümü içinde böyle e-sporcularla, şampiyon oyuncularla mutlaka videoya bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim yine. Ve ben burada da videoyu noktalandırayım. Kendinize de başka Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. İyi bakın, hoşçakalın efendim. Bay bay.